Hepinize merhabalar, ben Tolga ve kanala hoş geldiniz. Açıkçası bu video o kadar sancılı bir sürecin ardından yayına geliyor ki size anlatamam. Daha öncesinde başka video planlarım da vardı ama hem elektriklerim kesildi, hem hastalandım, çeşitli olaylar yaşandı derken bir türlü video atamadım ve umarım artık atabileceğim diye düşünüyorum. Neyse, asıl konumuza dönelim. Malumunuz Steam Next Fest geldi ve önümüzde bir sürü oyun atıldı. Ben çok demo oynayan bir oyuncu değilim ama bu sefer demolara bakmak istedim. Çünkü hem içerik çıkartmak istedim, çünkü bedava içerik. Hem de yerli oyunların çok yoğunluğunu görünce dedim ki ben bunları bir denemeliyim. Bu yüzden Next Fest'te bu sefer ben de katıldım. Yani katıldım derken oyuncu olarak katıldım ve demoları oynadım. Haliyle oynadığım demolar arasında beğendiklerim veya beğenmediklerim oldu. Geçen gün yayında 10 tane oyun denedik beraber ki bu 10 oyundan 4 tanesini beğendim. 4 tanesinin de tek bir ortak noktası var. Yerli oyun olmaları. Bu beni birazcık sevindirdi. Çünkü bu oyunlar kendilerini yerli oyun diye atmadılar piyasaya. Kendi özellikleriyle, tasarımlarıyla ve oynanışlarıyla ön plana çıktılar. Yerli basından ziyade daha çok yabancı forumlarda görmeye başladım. Bu beni çok sevindiriyor çünkü yerli oyunların yerli etiketi altında değil de kendi varlıklarıyla ve kendi projeleriyle ortada olmaları bence çok önemli. Çünkü hepimiz görüyoruz ki yerli oyun piyasasında para sömürmek için yer alanlar var, sazlar koyanlar var, hentai yapanlar var ki başarılı hentai oyunlarını alta yorum olarak atabilirsiniz. Neyse, yani oyun dünyasının farklı farklı kollarından yer almaya çalışanlar varken 2 senedir özellikle üst üste bu kadar iyi yerli oyunun çıkıyor olması beni çok mutlu ediyor. Geçtiğimiz yıllarda tabii ki Mayhem Brawler, Stygian gibi ki yarım kalsa da bence iyi bir işti Stygian. İyi işlerin dışında üst üste yerli iyi oyun gelmiyordu. Fakat işte Havsala'yla başlayan Cardboard Town, ardından Anomaly Agent, Pile Up, Swarm Grinder derken sürekli önümüze yeni ve iyi oyunlar atılmaya başladı ki mutlaka benim aklımdan çıkan oyunlar da vardır. Hatta New Cycle, onu da geçenlerde çok minik denedim, çok hoşuma gitti. Frostpunk severler mutlaka baksın. Yani neyse, çok fazla iyi yerli oyun çıkıyor ve üst üste geliyor olmaları benim çok hoşuma gitti. Ben de bu yüzden size bu videoda 4 tane iyi sevdiğim demodan bahsedeceğim. Bu arada muhtemelen bu video 2 part olacak. İkinci partta denememi istediğiniz oyunları, gözüm düştüğü için onu şey yaptım. İkinci partta denememi istediğiniz oyunları yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Hatta ben şimdiden söyleyeyim, bu videoda yer almayan Ember Bane'i deneyeceğim mutlaka. Eğer o zamana kadar demosu çıkarsa Arvis Games'in Bumper Tanks oyununu deneyeceğim. Onlar dışında eğer başka oyunlarda varsa onlara da bakabilirim. Pacific Drive falan var. Onları da deneyeceğim tabii ki. Ama yerli oyunlardan şu an bu ikisi aklıma geldi. Haberiniz olsun. Bu arada bu liste bir sıralamaya göre yapılmadı. Tamamen rastgele yapıldı. Yani şu oyunu daha çok sevdim, bunu daha az sevdim, şunu şöyle sevdim, bunu böyle sevdim diyerek yapmadım. Haberiniz olsun. Denk geldi yani. Onu da söyleyeyim. Listemizin ilk sırasında Clonizer var. Civilization sever biri olarak altıgenlerle aram genelde iyidir. Hatta bazı RPG oyunlarımı altıgen haritalara göre tasarlarım. Yani düşmanları, hediyeleri, NPC'leri, bonusları, tuzakları ona göre yerleştiririm. Clonizer ilk gördüğümde de tatlı uzaylılar ve altıgenler içerisindeki sürprizler dikkatimi çekti. Daha önce deneyememiştim. Çok da üzerine okuma yapmadığım bir oyun oldu. Demoyu oynadıktan sonra gördüm ki bu tatlı oyun görüntüsünün altında bir şeytan besliyor. Roguelike sıra tabanlı bir kart oyunu aslında Clonizer. Oyunu görür görmez aklıma As Far As the Eye oyunu geldi. Onun da benzer bir yapısı vardı. Ama demosundan gördüğüm kadarıyla Clonizer Temposu, oynanış şekli ve sanat tasarımıyla çok bambaşka bir yerde duruyor ve bence daha çok içine çekiyor oyuncuyu. Turlar sırasında taktik kurmak, gezegenlerin yapısını incelemek ve çevrede bulunabilecek düşmanların hamlelerine göz atmak gerekiyor. Yani arkama yaslanıp da sakin bir şekilde oynayacağım bir oyun değil. Bağımlılık yapar mı? Kesin yapar. Mobilde oynanır mı? Bence mobil versiyonu çıkarsa çok güzel olur. Hatta Colonizer'ın keşke kutu oyunu çıksa da oynasak, çok müsait bir yapısı var. Listenin ikinci sırasında Stellar Settlers var. Dora Özsoy'un yeni şirketinin yeni oyunu. Açıkçası Dora'nın oyuncu kitlelerini iyi tanıdığını ve ekibini buna göre oluşturduğunu düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla hitap etmek istedikleri belli kitleler var ve bu kitleleri ellerinde tutabilecek oyunları piyasaya sürüyorlar. Yani her oyunlarıyla herkese hitap etmeye değil, belli bir gruba hitap edip oradan alabildiklerini almaya çalışıyorlar ki bence yeni oluşturulan stüdyolar için bu çok mantıklı. Keza daha önce Stratera Games olarak çıkarttıkları Hafsala ve Cardboard Town oldukça sevdiğim oyunlardan. Özellikle Cardboard Town bilgisayarımdan silmem listesinde olan oyunlardan biri benim için. Yani belki ileride bir gün listesini yaparım. Benim için bilgisayar elime geldikten sonra kurduğum belli başlı oyunlar var ve bu oyunlar hiçbir zaman silinmez. Uzun bir süre oynamam belki ama sonra bir noktada dönüp bakarım, Cardboard Town onlardan biri oldu benim için. Dora da ABD'ye taşındıktan sonra orada yeni bir atılımla başka bir oyun stüdyosu oluşturup işler yapmaya devam ediyor. Muhtemelen ticari ve maddi olarak çeşitli avantajları vardır bu durumun. Detayını bilmiyorum. Neyse, işin özü Stellar Settlers'ta Rogue Duck ve Tiny Mice olarak görücüye çıkan ilk işleri ki bu sene çıkartmayı planladıkları 4 ya da 5 tane daha oyun var. Yani ciddi olarak harıl harıl çalışan bir şirket var önümüzde. Stellar Settlers'ta bağımlılık yapmaya çok müsait oyunlardan ama çeşitli şikayetlerim de var bu oyunla ilgili. Uzayda bir koloni kurup hayatta kalıyoruz. Kısaca olayımız bu. Lakin bunları yaparken elimizdeki materyallere, oluşturacağımız düzene ve bizimle çalışan NPC'leri yerleştirdiğimiz yerlere kadar dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa uzayda koloni kurmak bizim için zulüm olabiliyor. Bazı noktalarda ya şunu da değiştireyim deyip yap yık işlerine giriştiğim de oldu. Yani oyun sürekli sizin içerisinde yenilenmenizi istiyor ki bunu da yapıyorsunuz. Yeni binalar, yeni bölümler, yeni gelen NPC'lerle sürekli detaylandırıyor kendini ve dallanıp budaklanıyor. Bu bence bu tarz oyunlar için çok başarılı bir yapı. Dün yayında 1,5 saate yakın oynamışım. Gerçi bu videoyu izlediğiniz güne göre değişebilir bu. Neyse, yayında 1,5 saate yakın oynamışım. 1,5 saate hissetmedim yani. Bıraksanız oynamaya devam ederdim. Ciddi olarak alıcısıyım ben bu oyunun. Tabi bunların yanında bazı eleştirilerim de var oyuna. Yanımıza aldığımız ve binalarda kullandığımız NPC'ler bir noktadan sonra kayboluyor. Yani bir binaya koyup orada unutuyoruz ve kalıyor öyle. Bu yüzden yerleştirdiğimiz binalar hangisi ise NPC'lerle ilgili oralara bir ikon koysak güzel olabilir. Geçici olarak görebiliyoruz bu arada ama bu kalıcı olabilir veya kullanıcının seçimine bırakılabilir. İkinci olarak NPC bonusları için üzerlerine tıklamamız gerekiyor ana ekranda. Bunun yerine mouse ikonuyla üzerine geldiğimizde bonuslar detaylı bir şekilde gösterilirse daha iyi olur. Hatta binalara yerleştirirken yerleştirdiğimiz NPC yine ikona üstüne gelip bilgilerini görebilmeliyiz. Bu da menünün hızlanmasını sağlar. Bir de demoda verdikleri görevleri önceden yaptığımda oyun bazılarını tekrar yapmamı istiyordu. Bu da benim yerleşim stratejime uymuyordu açıkçası. Bu da değiştirilebilir. Yani ben görevi görev gelmeden önce yaptıysam oyun bunu otomatik algılamalı diye düşünüyorum.
Ha bu arada bu eleştirilerim oyunu beğenmediğim için veya eksik bulduğum için değil. Çok beğendiğim için. Üçüncü sırada Ingression var. Celeste benim için özel oyunlardan bir tanesi. Zorlu platformlarıyla beni çileden çıkartmasına rağmen üstüne saatler geçirdim ve 7 saat, 7,5 saat gibi bir sürede bitirdim. Hatta yayında bunun iddiasına girip iddialı bir şekilde bitirmiştim ki YouTube'da kaydı olması lazım. Varsa buralara koymuşumdur. Ingression'da benzeri yapıda bir platform oyunu. Yine zorlu parkurları var. Yine ilerlemeye çalışıyoruz. Altında bir hikayesi var ki bence bu parkurlara uygun bir hırsızlık hikayesi var. Detayını zaten oynarken bakarız. Demoyu da iki kere deneme fırsatım oldu. Next Fest'ten önce de bana key'ini yollamışlardı ve öyle denemiştim. Oyun sizi yavaş yavaş kendine alıştırıyor. Yavaş yavaş bölümleri geçerken biraz zorlandım ama bunu da geçerim, bunu da geçerim dedirtiyor ki bence bu oyunların yapısı itibariyle oyuncuyu sıkmadan hırslandırması gerekiyor. Ingression da tam olarak bunu yapıyor size. Hırslandırıyor. Ha geçtim, ha geçeceğim derken bakmışsınız saatler gitmiş. Bu arada platformu portallarla birleştirip farklı bir yapı sunma olayı bence çok güzel olmuş. Hem platformu zorlandırıyor hem de oynanışı daha da eğlenceli hale getiriyor. En beğendiğim oyun belki de Ingression değil, bana çok fazla hitap etmemesi sebebiyle. Ama meme olup oyun dünyasında yer alabilecek oyunlardan ilki bence. Hatırlar mısınız bilmiyorum ki görüntüleri aklımda olmasına rağmen ben de hatırlamadığım için Twitter'dan sordum ve cevabını aldım. Small Soldiers diye bir film vardı. Hatta bunun da Small Soldiers Squad Commander diye de bir oyunu vardı. Toy Shire tam olarak bana o filmi anlattı. O filmde de askerler harekete geçiyordu. Dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlardı. Oyuncak ha bunların hepsi. Vesaire vesaire. Bir de bir çocuk bunlarla oynuyordu falan. Toy Shire tamamen bana onu hatırlattı. Küçükken çok sevdiğim bir filmdi ve çok sevdiğim bir oyundu. Onun dışında ben de halının üstüne yatarak kendi RPG oyunlarımın temelini attığım oyuncaklarımla oynar, köprüler yapar, üsler kurar, kendi aksiyon filmlerimi çekerdim. Yani Toy Shire bana hatırlatması gereken tüm çocukluk hikayelerimi hatırlattı. Heyecanla bekliyorum çıkmasını. Demosu da çok eğlenceliydi bu arada. Hatta demoya böyle küçük bir tane boss sürprizi atmışlardı ki hiç beklemiyordum. Gerçekten tebrik ederim. Toy Shire umarım en yakın zamanda çıkar ve burada deliler gibi oynarız yani. Öyle yani. Demo serisinin ikinci partı da gelebilir. Tabii ikinci partında görmek istediğiniz oyunları mutlaka aşağıya yazın. Emberbane ve Bumper Tanks aklımda, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Demoları denediğimiz videoda şurada kartlarda bir yerde. Onu da izlemeyi unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.